Ey dost kardeşim, kimler geldi geçti dünyaya? 124 bin peygamber geldi geçti. 124 bin evliya geldi geçti. Nice aşıklar kendi kendileri dağlara vurdular. Mecnun oldular Allah aşkından. Yürü gönül yürü, senin neyin var? Çıkart ortaya. Ne yaptın Allah için? Ağla halına ağla. Dünya yalan. Göçeceksin bir gün hak huzuruna. Yüzü ak varmaya gayret göster. Allah Resulü salatu vesselam'ı görmeye, onu görmeye can at. Kendini İslam yoluna ada kardeşim. Allah için namaz kıl, zikret, ibadet eyle.